Esnaflar var. Türk esnafı mutlu. Türk esnafı kazanıyor. Türk esnafı sinek avlamıyor. Türk esnafı icabında buradan kalkıyor, karısını alıyor, bir Viyana turu yapıp geliyor.
Tabii.
Değil mi?
Aynen.
Sen gidebiliyor musun bir genç olarak?
Her yere gidiyoruz.
Her yere gidiyormuş. Murat Kurum, Ekrem İmamoğlu diye soruyorum.
Fatih Erbakan.
Fatih Erbakan aldık.
Aynen Fatih
Bir Erbakan daha aldık. Bayrampaşa özelinde de Refah Partisi. Yeniden Refah.
Yani aynı yerden devam edeceğiz.
Siz beyefendi.
Değişim olsun.
Teşekkür ederim. İmamoğlu diyorsa cep. Merhabalar. İki genç yakaladık. Durun şöyle.
Durduk.
Durdunuz. Sevgili misiniz?
Eşiz.
Ha, eşsiniz. Maş çok gençsiniz.
İki tane çocuk var elinden.
Ne ara yaptınız? <laughs> Efendim Murat Kurum, Ekrem İmamoğlu.
Kararsızım şu anda.
Kararsız bir genç olarak.
Ben de öyleyim.
İki kararsız.
Evet.
Hiçbiriniz birinize evde
Murat Kurum mu değil de yani belki e, Refah Partisi'nden, Yeniden Refah'tan bir aday çıkarsa oradan olabilir.
Olur diyor.
Çok araştırma yapmadık açıkçası.
Çok araştırma yapmadınız. Teşekkür ediyorum ikinize de.
Merhabalar.
Bekle.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Murat Kurum, Ekrem İmamoğlu mu diye soruyorum.
İkisi de değil.
Küstüm.
Mehmet Altınöz. Yeniden, Yeniden Refah.
Altınöz.
Mehmet Altınöz. Yeniden Refah.
Yeniden Refah.
İnşallah.
Bayrampaşa'dan hangi parti?
Yeniden Refah. Yine Hakan Arabacı.
Yeniden yeniden.
İnşallah.
Bomba gibi geliyorsun.
İnşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Anketimize devam edelim. Beyefendi.
Yeniden Refah.
Mehmet Altınöz abi.
Evet.
Neden yeniden Refah abi? Türkiye Refah mı gelecek?
Evet, gelir gelir. O, o gelsin gelir.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Oldu.
Abi Ekrem Kim abi?
abi. Y R P.
Teşekkür ederim.
Ama yan yayınlıyorsun.
Yayınlıyorum. Abi abla Ekrem.
Ben de seni
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Abi sen Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Mehmet Altınöz.
Mehmet Altınöz, yeniden Refah. Teşekkür ederim. Neden abi yeniden Refah? Refah mı gelecek ülkeye?
İnşallah. E, Bunlarda bir, bir şey yok artık. Zaten bunlar bitti artık. Yeni umudumuz Refah Partisi.
Gidecekler ama ülkeyi ne hale getirdiler abi.
Yapacak bir şey yok. Nerede zarar neresine dönersen kârdır yani.
Zarar, zarar mı kaldı abi? Bitti gitti.
Yapacak bir şey yok artık.
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu? Azmi Karamahmutoğlu mu? Birol Aydın mı? Burak Koğuncu mu?
Yeniden Refah.
Mehmet Altınöz.
Evet.
Neden yeniden Refah Mehmet Altınöz abi?
E, kuruma vermeyeceğim için.
Önceden AK Parti'ye mi veriyordun?
Evet.
O zaman e, kurumun oylarını bölecek.
E, ben emekliyim, memur emeklisiyim.
Ne durum? Abi Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu mu?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Refah Partisi.
Ha, ha, Mehmet Altınöz mü abi?
Evet.
Neden Mehmet Altınöz?
Refah daha iyi benim için.
Teşekkür ederim.